Gel abi gel.
Siz istediniz yani, anladın mı?
Bir şey söyleyeceğim. Netlik bozulmasın.
Boş ver ya.
Bozulmuyor.
Dur şimdi. Hadi girin bakalım.
<laughs> Bu gülüş kayda başladık gülüşü değil mi?
Aynen öyle. Bekle.
Merhaba arkadaşlar.
Bekle abi bir saniye. Bardağını al oradan. Orada duruyor, görünüyor çünkü.
Sırf bu video ilk video diye biraz kendimizi tanıtmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, ama nasıl gireceğimizi bilemedik.
O yüzden biraz zorlandık.
Önce onu kararlaştırmamız lazım.
Biz ilk kaydı yaptık. Ondan sonra
Gizem Hanım beğenmedi.
patroniçe beğenmedi.
Yani şöyle, ne diyelim?
Aa, çok tutuksunuz. <laughs>
Ha, çeken bilir ekibi. Ne, bir de, sen söyle, söylediğini söyle ya.
Çok tutuksunuz. Allah Allah. <laughs> Çeken bilir ama artık siz de biliyorsunuz.
Artık siz de biliyorsunuz.
İşte Saadettin Teksoy'dan Ali Canı gelir.
Bütün olayımız bu. Değişik değişik işler geliyor. İşin püf noktaları, ufak nüansları, ışık nasıl tutulur, makine nasıl kullanılır veya makineniz yoksa cep telefonuyla nasıl çekilir, küçücük ışıklarla bile nasıl harikalar yaratılır, onu göstereceğiz arkadaşlar. Artık devir çünkü marketing, e-ticaret oldu. Her şey e-ticarete dönüştü. Herkesin görsele ihtiyacı var. Çiğ köftecinin bile görsele ihtiyacı var yani. O yüzden
Elimizden geldiği kadar güzel setuplarla bu işi anlatalım diyoruz.
evet.
Ne dersin?
Evet. Yani biraz daha basit setuplarla başlasak daha iyi olur.
Evet.
Çünkü neden?
Evet, evet.
A'dan Z'ye herkesin bu fotoğraflara ihtiyacı var. Bütçesi olan var, olmayan var.
Evet.
Başlangıç seviyesinde biri için nelere ihtiyaç var? Önce buradan başlamak daha doğru geliyor bize. Daha sonra aşama aşama daha ileri gideriz diye düşünüyorum, değil mi?
Bence de.
Evet.
Bence de. Yani zaten şimdiden yaptık onun programını, neler yaparız falan diye. Mükemmel şeyler çıkarttık.
Evet.
Ama senin de dediğin gibi ilk başta
Evet.
ufaktan başlayalım. Gidelim. Ve ilk video diye böyle bir tanıtım yapma ihtiyacı duyduk. Biraz kastık kendimizi.
Evet ya, kamera karşısında konuşmak çok zor bir şey.
İnşallah gerginliğimiz ikinci deneyişimiz Gizem Hanım yüzünden tekrar çekiyoruz.
Evet, biraz zormuş.
Beğenmedi.
Benim yüzümden mi?
Bakalım.
Genelde çünkü hep kameranın arkasında olduğumuz için önünde biraz zor oluyormuş.
Ne diyor? Bu videoda bir şey eksik diyor. Video olmamış demiyor. Bu videoda bir şey eksik diyor.
Espri eksik. Yani espri olması gerekmez mi izlenmek için yani?
Evet, evet, tamam. Şimdi o zaman seçmiş olduğumuz ürünleri hem arkadaşlara
Evet.
Peki şimdi ne ürünler seçtik şu anda ilk çekim için?
gösterelim.
Bak şurada bir tane araba var.
Tamam.
Araba çekeriz. Beyaz fonda çekelim abi.
Evet.
Evet, düz.
Evet, sonsuz bir fon yapalım.
Çünkü neden?
Herkesin evinde olan dümdüz beyaz bir kağıt.
Nerede olan?
Evinde olan, ekstra bir şeye ihtiyacı olmadan herkesin evinde olan.
Evinde olan. <laughs> Neden beyaz fon olduğunu anlatalım arkadaşlara. Çünkü e-ticarette beyaz fon ürünler daha fazla gösterildiğini iddia ediyor birçok istatistik. Bunu da görüyoruz. Ürünü gerçekten ön plana çıkaran fotoğraf tipi beyaz fon. İlgi dağıtmayan. Aynı zamanda bu birçok platformda da beyaz fon ürünleri algoritma öne çıkarıyor.
Çok çok ciddi değil mi?
Evet.
<laughs> Abi ya bu ne ciddiyet ya.
Ya ilk videoda onlara çok ciddi dediğim için yaşanıyor şu anda bunlar.
Abi ne ciddiyet ya.
<laughs>
İzleyeni boğarsın bu şekilde. Gerçekten.
Tamam.
Bak kaçıncı dakika oldu?
Tamam, şu an hala ciddi bir şey anlatıyorum.
Büyük ihtimalle şu an çekim esnasına atladılar bile. Şu an izlemiyorlar şu an.
Aşk olsun ya.
Bence izliyorlardır. Tamam, kısaltıyoruz.
Hayır ya.
<laughs>
Bir saniye aldım gazı anlatıyordum ben ya.
Şu an videonun burasını izleyen arkadaş. Abi niye izliyorsun? Atlasana çekim yaptığımız yere.
Evet. Beyaz fon kartonumuz, cep telefonu ya da fotoğraf makinemiz, hiç fark etmez. Bir ya da iki adet ışık kaynağımız.
Işık kaynağımız.
Her şey bu kadar basit. Direkt çekime başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet. Setup'ımızı kurduk. Ürünlerimizi aldık. Ürünlerimizi biraz çeşitlendirmek istedik.
Farklı farklı ürünler bulduk.
Elektronik olsun, oyuncak, temizlik malzemesi, ayakkabı, bardak, oyuncak tekrar.
Biraz da niye bu kadar çok çeşitli yaptık? E-ticarette satmak istiyorsunuzdur, ayakkabınız vardır.
Evet.
Hobi ürünleriniz çekmek istiyorsunuzdur.
Evet, böyle ürünler yapıyorsunuzdur. Belki evde kendiniz yapıyorsunuzdur. Satmak istiyorsunuzdur. Küçük bir işletme kurmuşsunuzdur.
Ya da hatıra amaçlı çekmek istiyorsunuzdur.
Evet. Bunların hepsini çekmek, herhangi bir kırtasiyeden bulabileceğiniz bir fon kartonu, beyaz fon kartonu, ona eğim vererek sonsuz bir beyaz tabaka yaratmak. Beyaz bir platform yaratmak.
Mandallarla sıkıştırıyoruz ve olmazsa olmaz sabit ışığımız.
Mandallar, yani iki tane, evet, ışıklar,
Bunlar piyasada aslında çok da yüksek olmayan bütçelere sahip ışıklar.
evet, evet.
Mütevazi rakamlarda.
Yine de almak istemeyen varsa,
Normal, herkesin çok daha kolay erişebileceği rig ışıklar var.
evet, her türlü.
Onlardan da temin edebilirsiniz. O da olmadı. Normal bildiğimiz evlerde kullandığımız ampuller var, beyaz.
Evet abi.
Direkt onlarla çekebilirsiniz.
Evet.
Sonuçta hepsinin mantığı aynı.
Ve asıl bomba
Neyi karşılaştıracağız? Neyi anlatacağız?
arkadaşlar, piyasada bulabileceğiniz en ucuz telefonlardan bir tanesi. Tecno Camon 18. Sponsorluk falan yok.
Sadece kamera yeni girdi pazara. Yani çok iddialı değil. Ve bir de Sony
A7 R3.
R3'ümüz var.
İkisinin arasındaki
Dağlar kadar fark var. Yani normalde kağıt üzerinde dağlar kadar fark var.
kesinlikle.
Ama şu kurduğumuz platform üzerinde bunun nasıl yok olacağını, bunun nasıl devrileceğini size göstereceğiz.
Ve işin diğer tarafı makinenizin ne kadar iyi olduğu değil, burada ışığın ne kadar etkili olduğunu size anlatacağız.
Evet. Her yerde, her yerde geçerli bu. Işığınız güzelse neyle çektiğinizin çok bir önemi yok.
Yani ben itiraf ediyorum, Sony'nin yeneceğini düşünüyorum ama <laughs> biraz daha çektikten sonra göreceğiz.
Abi tabii çok yani Sony çok yani iyi olur da yani
Cep telefonunun ışık performansı bence biraz açığa çıkaracak yani.
yine de bir bakalım yani. Belki de şaşırtırız yani.
Öyle mi?
Evet.
O zaman neyden başlayalım?
Evet arkadaşlar, ışık kaynağımız civcivden başlayabiliriz.
<laughs> Tamam.
Işık kaynağımız homojen olacak şekilde, her iki tarafı da aydınlatacak şekilde, gölge bırakmayacak şekilde, elinizden geldiği kadar gölge bırakmayacak şekilde koyuyorsunuz, yerleştiriyorsunuz. Bence Sony ile bir tane alalım.
Işıkların açıları.
Açıları önemli tabii. Arka tarafta gölge bırakmaması önemli ve bunlar yün ama bunlarda mesela toz olmaması çok önemli. Yani bunları tek tek temizlemekle, editle uğraşmayın diye öncesinden güzelce temizlersiniz. Bir fırçanız varsa, devamlı yapıyorsanız bu işi bir fırça bulursunuz ve her tarafını güzelce temizlersiniz.
Şimdi mesela bunları eşit uzaklıkta yapmamız gerekiyor ki eşit gölgemiz varsa da bizi rahatsız etmesin.
Evet.
Uzaklığımızı ölçüyoruz. Yüksekliğimiz aynı.
Evet. Bir Sony ile alalım bakalım nasıl olacak.
Şimdi şöyle makinemizi açıyoruz.
Ben de açayım.
Bu arada çekim yaptığım lens 50 mm 1.8 prime lens.
Evet. Çok da üst sınıf bir lens değil yani.
Şuradan. Aynen öyle.
Ben açtım kameramı.
Tamam. İlk önce sen telefonunu bir al.
Tamam. Açınız her zaman önemlidir ürüne göre. Ürünün neresini göstermek istiyorsunuz? Detayları sizin için önemli mi? Onun açısına göre değiştirebilirsiniz. Evet abi.
Tamam.
Tamamdır.
Şimdi ben de şöyle kameramda ayarlarımı yapıyorum. Şu an F değerimiz 5.
Kart takmayı unutmuşuz.
<laughs> Yok. Onu geçtim tabii.
Enstantanemi 160 olarak ayarlıyorum. Diyaframım 5 F değeri. Öyle de söyleyebilirim. ISO'm da 320. Şu an netliğimi alıyorum ve çekimimi yaptım.
Bunu çok merak ediyorum. Bir de bunu çekelim. Ha tamam, bir açı daha al. Ben iki tane aldım.
Bir açı daha alacağım.
Aynen.
Şöyle şuradan ve tam karşıdan.
Hemen koyayım. Sen kameranı ayarlamışken.
Evet.
Çok tatlı renkler yalnız.
Çok. Bir de şöyle biraz daha yakından alıyorum. Sen de al bakalım.
Yani bu cep
Ama şu andan itiraf ediyorum, hiç beklenmedik görüntüler göreceksiniz arkadaşlar.
telefonunun olayı o abi. Yani hiç ayarlamaya gerek yok.
Çok iyi.
Kendi ayarlıyor. Tabii ışık güzelse bambaşka hale sokuyor. Kaliteyi de düşürmüyor. Evet, arabamız. Genelde bu tarz materyaller çok tozlu olabiliyor. Temizliğine dikkat etmek gerekiyor.
O da bizden kaynaklanıyor biraz aslında.
Ya ama aslında temizlesen bunu 5 dakika sonra yine tozlanacak yani.
Evet. Şöyle alalım. Gölgelerimiz eşit düşüyor. Hatta neredeyse düşmüyor bile.
Evet.
Aynı şekilde netliğimi alıyorum ve çekiyorum. Netliğimi alıyorum.
Satmanıza gerek yok. Koleksiyon yapıyor olsanız bile önemli şeyler bunlar.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Başka ne olabilir? İşte bir sabunluğumuz var. Yani arka arkaya aynı ürünleri çekiyorsanız bir tripoda ihtiyacınız olabilir.
Şöyle
Ürünlerin devamlılığı için hep aynı açıdan çekmeniz gerekiyorsa bir tripoda ihtiyacınız olabilir. Sabitlersiniz, ürünü değiştirirsiniz, çat çat çekersiniz.
şu çektiklerimizi alayım.
Yalnız gerçekten ben
Nasıl? Bence şöyle alalım.
de şoktayım yalnız. Aldım öyle aldım. Ben telefonun performansında şoktayım yani.
Ben şöyle söylüyorum. Bir detayları göstermek istiyorum.
Evet, bazı ürünlerde istiyor, detay istiyor. Birkaç tane de
Şöyle bir şey var. Aslında en baştan beri bahsettiğimiz konulardan biri de hep üzerinde az da olsa değindiğimiz e-ticaret.
Evet.
Şu an sektörün içinde olan olmayan herkes bir şekilde ucundan giriyor bu işe.
Evet.
Ve şu an mesela aynen öyle.
Girmese bile aklına geliyor yani acaba böyle bir şey mi yapsam diye.
Şu an mesela ayakkabımızı bir çekelim.
Açıları falan önemli. Yani ürünü göstermek için nasıl tuttuğun, kemerinin nasıl durduğu.
Evet. Bence bunları çekmeye de gerek yok artık. Yeteri kadar örnek olduğunu düşünüyorum.
Evet. Biraz gölge yapıyor mesela burası. Şöyle alırsınız çekmek istediğiniz yere. Dikişlerini göstermek istiyorsanız ona göre evirip çevirirsiniz. Bence tamam.
Bence de tamam.
Mantık anlaşılmıştır diye düşünüyorum ben.
Setup'ımız belli, ürünler belli. Şimdi artık bilgisayar başında karşılaştırmayı görme zamanı geldi.
Evet. Bakalım ne olacak.
Bakalım.